Bismillahirrahmanirrahim. Çocuğuma Kadir ismini verebilir miyim, koyabilir miyim? Doğrusu koymamak lazım. Evet, kıyamet günü bakın hesap yerine herkes kendi ismiyle çağrılacaktır. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem kardeşlerim, çocuklarımıza güzel isim koymamızı tavsiye buyurmuş ve yanlış olan isimleri de bizzat kendisi değiştirmiştir. Bakın örnek Abdül Uzza'ya Abdullah yapmış ve Ehli Beyt'in sultanlarının ismini Harp değil Hasan ile Hüseyin koymuştur. Anne babanın değil mi çocukları üzerindeki hakları olduğu gibi çocukların da anne baba üzerinde hakları vardır. Bunlardan birisi de ona güzel bir isim koymasıdır. Onun için çocuklarına bakın sevgili Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin mübarek evlatları İbrahim, Kasım, Abdullah, Rukiye değil mi? Fatıma, Ümmü Gülsüm, bu isimleri koymak çok yerinde olacaktır. Bunun ötesinde Allah Zülcelal Hazretlerinin isimlerini bakın Kadir, Metin, Kerim, Hakim, bu isimleri tek başına koymak uygun değildir. Bu isimlerin başına Abd ekini getirerek Abdülkerim, bakın Abdülkadir, bu şekilde kardeşlerim Abdüssamet gibi koymak uygun ve doğru olanıdır. Kalın sağlıcakla. Rabbim evlatlarımızı kendisine kul, Habibine ümmet, bizlere de hayırlı evlat eylesin.